Önce bir sinyal sesi duyacağım. İşte sinyal sesimiz. Tabii telefonunuz çevirmeli ya da tuşlu olabilir. Siz her işlemi ya benim gibi tuşlara basarak ya da telefon numaralarını çevirerek yapacaksınız. Alofondaki bant kaydımızı dinledikten sonra ilk sinyal sesimiz duyulacak. Sinyalden sonra bulunduğum yerin telefon kod numarasını tuşlara basarak bırakıyorum. Ben şu anda İstanbul'dayım ve gördüğünüz gibi İstanbul'un telefon kod numarası olan bire basıyorum. Siz elbette kendi bulunduğunuz yerin telefon kodunu bırakacaksınız. Sonra bir sinyal sesi daha duyuluyor. Bu kez telefon numaramı yine tuşlara basarak bırakıyorum. Son sinyalden sonra adımı, soyadımı, bulunduğum yerleşim merkezinin adını söylüyorum. Güler Kazmacı, İstanbul. Ve telefonu kapatıyorum. Hepsi bu kadar. Bundan sonra tek yapacağım ana haber bülteninden sonra yayınlanacak şifreleri not etmek ve telefonun çalmasını beklemek. Evet, gördüğünüz gibi son derece kolay. Hadi sevgili Interstar izleyicileri, hemen telefon başına. Sizlere Interstar adına bol şans diliyorum. Bizi izlemeye devam edin.